Hadi Habil'im. Çelme tak ayağına çelme tak.
Sus kızıyor.
Efe git ama
Yok depme yok. Güreş.
Hele hele. Efe'ye bak sen ya.
Ay ya
Bunların ikisinin de sülalesinde güleşçi var ama.
İşte az İbrahim az kendin geri al.
Heh. Bak.
Sırt, sırtını yere getir, sırtını yere getir. At taklayı. Heh.
Efe dayan. Hadi oğlum. Oğlum kalk ayağa. Ayağa kalk. Vur. Vur yere. Hadi.
Lan tut belinden kaldır şunu.
Efe tutsana bacağından filan tut şunu ya.
Aferin Habil. Hadi yaka Habil.
Düşme Efe. Dayan.
Neden? Ben de düzgün göremiyorum.
Is, lan.
Tamam tamam.
Orada gözlükle nasıl göreyim?
Hadi barışın bakayım hadi.
Tamam gözlük tak.
Barışın.
Gözlük.
Olur.
Göremiyormuşum. Bir daha ısırma tamam mı Efe?
Göz, gözlüksüz olmuyor gel. Gel abi.
Tamam.
Efe.
Gözlüksüz yapamadı gel.
Habil sen
Bak bir daha ısırma.
Isırmak yok oğlum hadi.
adamım bak çelme tak tamam mı?
Habil. İşte hadi lan.
Efe bakmak yok.
Sen de tak.
Oğlum sen bacağından tutup kaldırıp atsana ya.
Aa, evet.
Habil bak video çekeceğim hadi.
Şöyle ben bakıyorum şimdi.
Ha bacağını tutunca geriye çek dedim değil mi bacağı?
Aa.
Başlatmadınız ki.
Başlatmadık daha başlatmadık.
Lan dur başlamadı dur tamam. Şşt, tamam lan.
Efe.
Tamam sayılmaz başlamadı ya.
Ağladı ağladı ve.
Tamam.
Hadi bakayım bir, iki, üç.
Bir, iki, üç.
Hadi Habil.
Ah!
Aha.
Dur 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 mola mola mola.
Ya o adamın gözlüğü var. Gözlüğüne güleş ettim ben adam.
Ya gözlüğün kırılır hep ya.
Az.
Habil nasıl?
Abi gözünü çıkartıyor.
O mu çıkartıyor lan?
Efe çabuk yürü yürü yürü.
Dört.
Ya Dur oğlum öyle olur mu? Adam ayakkabısını bağlasın.
Ablam dedi ne yapayım?
Ablası deme.
Ya o adamın gözlüğü var. O adamın gözlüğü var. Gözlüğü olan adam güleş yapamaz.
Yani.
Hadi sayıyorum bir. Hah.
Daha yapmadı.
Habil bacağından tutarsa bacağını geriye at tamam mı?
Ulan yalan
Tamam mı aşkım? Bacağını böyle öne atarsan tabii tutar.
Efe bak şimdi bak. Efe şöyle yap.
Rümeysa kaç bakayım meydandan. Şşt. Bir,
Ha, şimdi ben güreşecek kişileri buldum.
Atmasını
iki, üç.
Aha.
Habil hadi Habil Habil.
Gözlüğüm kırılacak.
Geriye doğru at abi geriye doğru at.
Gözlüğü kırma. Hadi oğlum.
Hadi Habil.
Ha Efe ana kalk ayağa Efe kalk ayağa kalk. Bin sırtına.
Gözlerini de
Ya adamın gözlüğü var. Gözlüğü mü tutsun güleşmesin ya.
Ya düştü düştü düştü.
Dur.
Gözlüğüm.
Ya bu adamın gözlüğüne güleş ettim ben bunları.
Rümeysa. Şşt, Rümeysa. Çık kızım şuradan. Al.
Ben ileride güreş ederim. Ya yürü git. Kendi düştü. Ya yürü git be. Böyle. Tam oldun beni.
Hadi abi.
Efe öyle yere yatır. Tamam kazandım.
Az, az, az daha yendiydi ama ha.
Tut bacağından takla at oğlum takla at. Tut bacağından da kaldır şöyle.
Efe kalk kalk. Kalkamıyorum.
Bacağından tut sürükle.
Efe kalk, Efe kalk çabuk Efe çabuk ha ha.
Efe kucağına tut.
Ulan.
Abi bacağını çelme tak abi.
Hadi Efe.
O adamın gözlüğü var. Şu adamı su.
Ya.
Şu adamı uğraştırma yeğenim ya.
Yat üzerine oğlum yat yat yat.
Kızım kaçsana şuradan ya.
Lan dur ya ayağım. Ama gözüm
Tamam artık hadi.
Tamam oğlum sen yendin daha yok.
Tamam.
Tamam tamam bırakın. hadi.
Tamam
Lan
Hadi gel yine ben ben de senle yapıyorum.
yeter hadi.
erkek adam ağlar mı lan? Şşt, alo.
Ya çocuk yattığını yere gözlüğü düşüyor canım ya.
Ağlıyor mu?
Hadi kardeş olun şimdi hadi.
Ablam
Tamam.
Rümeysa çık az şuradan
Hadi.
gözlüğün kırılır ya.
ya. Hadi kucaklaşın tamam kucaklaşın hadi.
Tamam kucaklaşın artık daha yok.
Yaklaşın abi. Bitti. Güreş işi bitti hadi.
Efe ayağından tut pat diye yere
El sıkış.
Yok tamam bitti.
Oğlum
yatar.
El sıkışın hadi.
şşt, sen laf dinlemiyor musun? Kalk ayağa.
El sıkışın.
Ayağa kalk. Kucaklaşın.
Hadi kucaklaşın şimdi tamam bitti.
El sıkışın abi.
Hadi kucaklaşın. Bir, iki, üç. Ha.
Tamam. Tamam daha, daha güleş yok.
Ha tamam. Ha tamam.
Abi diğerinde de böyle yapsaydın sırt üstü geliyordu.
Babam da güleşim şimdi.
Anne.